Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zümra'yla Zümra bana yemek yapacakmış. Hadi başla bakalım.
Nereden aldın?
Hadi.
Sıra mı?
Arası şurası dolap arkadaşlar.
Hangisini? Ne yemek istiyorsun?
Bilmiyorum ne yapıyorsan yap hadi. Ben masamda oturuyorum.
Abi şunu açar mısın? Açılmıyor.
Hadi.
Şöyle açılmıyor galiba.
Hadi. Zümra hadi yap yap, boş ver, bir şey olmaz. Aç, al tencereyi.
Hı. Tencereyi açtım.
At içine.
Bunu mu?
Hı. Tamam, o olsun.
Sana da isteyecekler mi?
Şimdi karıştır. Kapatma ağzını.
Ha?
Kapatma.
Açıyor mu?
Hı hı. Karıştır.
Bir şey.
Orada niye pişiriyorsun? Bak burada daha büyük.
Büyük. Ocağa baksana. Kapattım. Ocağı açsana, ben açmadım.
Açtım.
Tamam. Tabak nerede?
Bir şey olmaz. Hadi hadi. Hadi sen bir tabağa koy da bana getir.
Sen şurada orada. Açık değilsen bana şöyle.
Of ya.
Oh.
Zümra da bir yemeği yapmadı.
<laughs> Orada.
Arkadaşlar, kuzenimle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abi şunu açacağım mı?
Koy ona.
Yemek aldım. Bekle.
Hazır. Al.
Su da getir.
Ben şurada dedim baba.
Ekmek nerede? Ekmek.
Ekmek yok. Abi emek bulamıyorum da. Dedi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Su getir su.
Şu da diyeceğim zaten. Al şunu.
Tamam, bitti.
Sen
Hadi bay bay.
Bye bye.